Merhaba arkadaşlar, bugün zeytinyağlı kereviz yapıyoruz. Önce malzemelerimizi sayıyoruz. Bir çay bardağı bezelyemiz var. Bırak şimdi onu. Sonra e, bir avuç, burada on beş tane falan e, arpacık soğanımız var. dört tane benim orta boy kerevizim var. Yine e, iki tane orta boy patatesimiz var. Şöyle e, dört beş tane sarımsak kullanacağız. Yarım limon suyumuz var. Bir tane de portakal suyumuz var arkadaşlar. Sonra bunu bağlamak için bir yemek kaşığı unumuz var. <laughs> Tamam, buraya koy. Koy oraya, tamam. Tamam dur. Dur dökme, tamam. Tamam, bırak buraya, sayalım önce. Merhaba arkadaşlar. Bugün zeytinyağlı kereviz yapıyoruz. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Alkış. Evet, alkış. Alkış. <laughs> Tamam, bu alkışı sonunda yap, tamam mı? Şimdi yapma. Merhaba arkadaşlar. Bugün zeytinyağlı kereviz yapıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Bugün zeytinyağlı kereviz yapıyoruz. Önce malzemelerimizi sayıyoruz. Benim şöyle dört tane orta boy kerevizim var. Ee, iki tane yine orta boy patates kullanacağız. iki tane havucumuz var. Bir bardak bezelyemiz var. Şöyle Zeynep'imiz var. Bize yardım edecek Zeynep'imiz var. Sonra <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün zeytinyağlı kereviz yapıyoruz. Önce malzemelerimizi sayıyoruz. Bir tane portakal suyumuz var. So- Tamam, tamam, daha içme. <laughs> Allah'ım, inanmıyorum.